Bizim kaslarım.
Aa biz burayı alamaz mıyız Yunus? Etraflıca bir baksak mı şuraya?
Alırız. Adam yok gibi de abi öldü oyun ha. Drop'a
Ay
Yukarıda
gelen var gibi.
Elazığ.
yukarıdan geliyor geliyor.
Elazığ. Aynen aynen geliyorlar geliyorlar. Bekle yatsana yatsana yatsana. Yat göster.
Araçları görmüş mü kanka? Bakmam da kapı açacak hangar.
Bu buggy'yi nereye koysak?
Amma şu araya koydu.
Beyler.
Heh.
Beyler beyler beyler.
Bin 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 Yunus.
Araçlar geliyor buraya doğru. Buraya doğru araçlar geliyor. Tepeyi almanız lazım.
Tamam geliyoruz.
Nereye?
Hangi tepe? İşaret at tekrar.
Devam ediyor. Devam ediyor.
Tepeye mi çıkalım?
Devam ediyor bak burada.
Aldık onu, aldık onu.
At kafayı at at.
Ha burada burada burada. Solda. Abi. Lan buggy geldi.
Buggy altınızda. Buggy altınızda bak. Araç şurada patlıyor.
Ha?
Yanıyor.
Süpersiniz.
Bir kişi gitti.
Hangisini vurdun? Buggy mi?
Araç duman oluyor abi.
Araç duman atıyor. Mermi bitti ona ya.
Onlar iki alsın değil mi Memo?
Arkalarında adamları nerede acaba ya?
Bu ilk alan değil değil mi? M4'ü var.
Beyler buggy çıkıyor tepeye. Tepeye çıkıyor tepeye buraya.
Ha gördüm lan. İniyor mu? İniyor iniyor.
İndi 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 indi.
Ya.
Bana doğru mu iniyor?
Tekrar çıkıyor. Sana
Ya.
orada durmadı mı o kayada?
Nerede abi?
Durdu durdu burada. Bir canı var zaten ya.
F2 var mı? Ben göremedim.
Baygın harbiden bir can.
Ya benim mermi bitti ya.
Aynı takım mı ya o?
Burada bir araç var da.
Abi bir buggy daha var ha, onu alın bak.
Abi şu adamlar
Vurduk iki buggy.
ikiydi ya. Sen
Baygın adama da trickshot atmanın devam artık. <laughs>
ha, tamam. Baygın.
Ev doluydu ya. Bir kişi geçti be bu eve.
Bu ne ya? Tepe gel.
Sağlı gelsene. Sağlı gel. O evde var bir. Ah önümüzde araç var bir tane. 2 3.
Benim araç kaldı.
Araç kaldı mı? Öyle mi kaldı? Abi ben UFO almaya gidiyorum ha.
Yan kaldı ya takıldı.
Tamam.
Şu yukarıda buggy var onu ben bir...
Burada birisi.
Buggy'nin tekeri bak.
Burada burada. Patlatsana şimdi. Body yedi. Body yedi.
Bayıldı ama kill bize gelmedi değil mi?
Ha. Gelecek. Bayıldı şu an. Devam ediyorum ben.
Biz bayıltamadık herhalde.
Dur alacağım ben onu.
Abi ben UFO alıp geliyorum hemen UFO uzak. Aracı gitti.
Oha. Bizdeymiş kill ya.
Helal. Bana geldi aynen.
Arkadan tarayan vardı. Memo üstte olacaktır.
Sağdaki araç alındı bak, gördün mü? Tam arkamız. Yeni aldılar onu. Abi şuradan bir 556 falan çek.
Ay kanka önümde tertemiz killer var Ersin.
Alan da var ona göre. Bir baygın yaparsan iyi olur. Sol altta ne var öyle? Buggy mi var? Yok. Memo sakin sakin.
556 var mı beyler adamda?
Çok var.
Vardı da. Geçtik ama ha, ona göre.
Alan veriyor Yunus. Çabuk çabuk çabuk.
Ay burada burada burada.
Abi uzaksın ha.
Lan neyse sorun yok sorun yok sorun yok.
Gördüm adamı şurada. Cover'ı var ama.
Ufuk alan vuruyor.
Ben alandayım da.
Tepede de adam var.
Ufuk alan vuruyor. Ufuk. Gelmen lazım. Vuruyor.
İki kişi var tepede.
Ay.
Lan burada durma burada durma. Kulübe kulübe.
Burada. Sol kulübe mi?
Memo Memo kulübe.
Adam var ama.
Abi kulübe dolu.
Kanka çık.
Kulübeye kafa atmamız lazım ha.
Tamam kapatalım.
Bekle bekle. Atma atma. Şuradan bir yer bakacağım. Sislesene be. Şurada da adam var. Bak şurada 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 şurada. Onu kör edeceğim sağını.
Abi kaldım.
Sorun yok. Cover'dayım cover'dayım.
Abi dikkat.
Sisle, bir sis daha atabilir misin şuraya doğru?
Atıyorum.
Yukarısı beni gördü çünkü.
Bombalar geliyor var ya.
Ha, kulübeyi sislemeniz lazım. Kör olsun ya.
Kanka kulübe galiba baygın herhalde ya.
Kulübeyi istiyorum. Önümüzdeki değil mi?
Yok yok sesini aldım. Adam orada. Tepe mi alan? Tamam Memo yer değiştir istersen.
Yunus önünde adam var.
Bize araç lazım, bu öldü.
Kanka.
Biliyorum.
Buggy var benim de.
Adamlar gidiyor. Değil mi?
Araca bindi. Yunus.
Memo bizde araç yok değil mi ya? Ha varmış. Gel Memo bin. Bir bakayım ya. Yunus.
Abi burada adam var, dikkat et.
Ha sağ üst değil mi?
Adam var.
Memo sağ üstü gördün mü? Memo şunu alalım.
Aynen bu solda dolu. Şurası.
Bak sağ üstte bak kanka çıkıyor bak. Ay yok yok.
Kanka.
Teker de gitti. Ah be.
Ya. Zemin.
Gösterme Memo. Ver ver al smoke al. Al 5 tane attım. Dur orada. Memo.
Evet abi kitin yok mu?
Ben şöyle durayım diyeceğim de.
Yok smoke kalmıyor.
Neyse kim var şu an? Ufuk kit bas ya.
Yaşıyor.
Abi adam alan dışı ya. Bak yeni bindiler ha.
Bak ben bu sana doğru sürünüyorum, kit bırakacağım. Eğer gelebilirsen.
Ay bizim teker gitmiş miydi ya? Oraya kadar gelemez büyük ihtimal.
Yani biraz yaklaşıp kit bırakacağım da belki gelip attım buraya.
Koşmasam daha iyi ya. Şu an kapanacak.
Aynen.
Sıkıntı ya.
Kaç kitin kaldı ki?
Şunlara bak ya. Hala alan dışılar ya.
Yetecek mi kit?
Gitmiyorlar.
Bitecek bitecek. 3 kaldı.
Güzel güzel, sorun yok.
Yetişmez abi.
Bence sayı azalıyor.
Yetişmez yani.
Geçiş ne için?
Şey için. Kite yetişemez.
Ha. Sonunda alana gittiler.
12'ye kadar kaldı sayı ya. Çok iyi. Bir takım daha temizlendi.
Abi bir dakika daha gitti.
Aynen, çok güzel çok güzel. Ah be. Daha. <laughs> Evet, sorun yok sorun yok.
Yok ki abi.
12 kalmış zaten.
Oyunun hepsi buradaymış ha. Tepede kimse yok.
5
4 sıralaması 5.
5 5.
Tepe dolu diye hiç kimse gitmedi herhalde.
Aynen.
Ya en sağdan aslında vururduk ya. Altı indi ki.
Ama nereden bileceksin ki, alan baksana oraya verdi.
Üsttekiler 2'ydi abi. Bir iki de uzakta vardı.
Ki olmasının sebebi ikisini yolda vurduk çünkü. Biliyor musun? <laughs> Oynasak evet ama alan işte ya. Nereye vereceğini bilemiyorum ki. Hain oyun. O değil de o kulübe niye öyle şey yaptı anlamadım ha.
Ya ben var ya sen güvenli bir yer buldun zannettim. Geldim kafa attım sana kanka. <laughs> Sen açıktaymışsın zaten.
Ha evet. Ben dedim belki alan verir. O yüzden yerim iyiydi yani bana göre. <laughs>
Her yeri almışlar ya.
Hah.
Abi böyle var ya herkesin girebileceği bölümden girince sıkıntı oluyor. Bak PK'nın arka tarafı boştur ha. Orası bomboştur ha.
Beni tarayanı gördün mü sen? İlk girmeye çalıştım ya ben. Alana doğru ilerliyordum.
Ben gördüm abi.
Yok.
Silah ucu görünüyor sadece. Cover'ı vardı adam.
Hadi ya. Bomba da attı biliyor musun? Bir bomba attı.
Kulübenin oradan değil mi?
Bir de beni taradı. Aynen.
İki kişi tarıyordu.
Kulübenin oradan birini baymışlar.
Yukarıdakiler işte. Ah be.
Ben çaldım o kill'i.